7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Bugün istasyondayım. Tiflis istasyonundayım. Bakü'ye gideceğim. Yaklaşık bir 35 dakika sonra tren var. Buradan 8.30'da kalkacağız ve sonra sabah saat 9 gibi de Bakü'de olacağız. İnşallah 9 gibi. Çünkü ortalama bir 12 saat ama bakacağız. Odanın içi birazcık sıcak. Aslında odanın değil, bütün trenin içi sıcak. Ama başladıktan sonra bu değişecek dediler. İnşallah. O yüzden dışarıdayız şimdilik. Bunu çıkarmak istiyorum sizi. Evet, burada görüyorsunuz bir yatak, iki yatak. Burası benim. Müzik yeri varmış fakat kullanacağımı düşünmüyorum. Lamba aç. Nereye açıyor? Penceremiz, masamız, oturacağım yer ve yatacağım yer ve çok büyük değil mi? Evet, işte bu kadar. Ettik fakat kimse gelmedi. Yani 4 kişilik bir odadayız. 2 kişiyiz şu an ama daha öbür 2 kişi gelmedi. Durduğu yerlerden gelme ihtimalleri var. Fakat inşallah gelmezler diyorum. <laughs> Hala Gürcistan sınırındayız. Sınırda pasaport kontrolünü geçiyoruz şu an.
İçeri şehirde yürüyoruz. Şirvanşahlar Sarayı'nı bulmaya çalışırken yeterli yön tabelası olmadığı için birazcık bulamadım <laughs> ve kaybolduk. Ama bir yerlere yaklaşıyoruz. Ama çok güzel sokaklar keşfettik bu sayede. Evet, çok güzel. 10 manatlık biletlerimizi aldık. Şimdi saraya doğru giriyoruz. Şu anda Şirvanşahlar Sarayı'nın avlusundayız. İnsanlar zamanında burada şuralara çul serip oturduğu yerlerdeyiz. Ama tabii burada da zamanında bir tarih vardı. O yüzden gayet değerli yerler. Size de göstereceğim. 1918'de Ermeni soykırımı sırasında ilk önce kurşuna dizilmiş izler var. Daha sonra da kurşuna dizilen cesetlerin yakıldığı yer var. İşte tam şurada ilk önce kurşuna dizilmiş, daha sonra şurada cesetler yakılmış. Ve burası minyatür kitap müzesi. Küçük minyatür kitaplar burada.
Evet, herkese merhaba. Şimdi Deniz Kenarı Milli Parkı'ndayız. Burası alışveriş merkezi, Park Bulvar. Az önce de başka bir alışveriş merkezindeydik. Oradan buraya geldik yürüyerek. Şimdi sahil kenarından yürüyeceğiz ve daha sonra sahil kenarından Flame Towers'ları göreceğiz. Onların resmini çekeceğim. Ve çok rüzgarlı hava. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir zamandır şunların yeniden alev olmasını bekliyoruz. Çünkü az önce golf oynayan bir adam oldu. Başka renkler oldu. Şu an Azeri bayrağı oldu. Bayağıdır alev olmuyor. Alev olsa fotoğraf <laughs> çekileceğiz. Alev oldu.